Sayın spor severler, yine Alibeyköy Stadı'na doğru ilerliyoruz. Alibeyköyspor'un bugün Levent Spor'la klasmanın son maçını oynayacağını bildirmek istiyorum. Alibeyköyspor ikinci 13 puan, İFA lider 14 puan, Levent 10 puan. Yani bu maçı kazanırsak İFA'nın da beraberlik ve mağlubiyet durumunda İstanbul'un en büyüğü olmak için Sarıyer Yeni Mahalle karşısına çıkabiliriz. Bir sezon, Temmuz'da başlayan sezon, bugün Haziran'ın 5'i, yaklaşık 11 aydır devam eden bir sezon. Bu sezon içerisinde depremler oldu. Lig bir süre devam etmedi. Alibeyköyspor çok iyi iş başardı. Gürkay Hoca'ya, Mehmet Hoca, Mehmet Başkanımız çok iyi işler başardı. Sıfırdan bir takım kurdu. Takımı şampiyon yaptı. Futbolcularımız gayretlilerdi. Çok iyi mücadele ettiler. Gerekli 11 artı 2 yani 13 kişi sahaya çıktığımız maçlar oldu. Kadro dışı olduğu zamanlarda. Takımımız bugün finali yapacak. İnşallah kazanırız. İstanbul Şampiyonası oynamak için bekleriz. Takipte kalmayı unutmayın.